Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda kalan talaşa göre program yapmayı göstereceğim. Bunu da nasıl yapacağız? Örneğin çok kasmasını engellemek adına sadece şu bölümü örnek aldım. Workpiece'imize sağ tuşlayıp Insert operasyon bir kontür seçeneği içerisinde Z Level Profile Step. Dedim ki üçlük takımım şurasına girmiyor. Cut Levels bölümünden değil. Parçamı seçeyim. Cut Area bölümünden yüzeyimi seçtim. Başlangıç ve bitiş noktalarımı seçtim ve startlamayı yaptım. İşte bu şekilde bir takım yolu oluşturdu. Bakın bu aralara girmedi. Programı kopyaladım. Tekrar yapıştırdım. Sadece strateji bölümünden referans tool, referans takımı ne? Diyorum ki 3R02'nin girmediği yerlere sen 1.5R02 oraları çalıştır diyorum. Oralara takım yolu oluştur diyorum. Nasıl bir takım yolu oluşturacak? Evet. Görmüş olduğunuz gibi aslına bakarsanız artık yüzey de seçmedim. Aynı yerlere, yani girmediği 3R02'nin alamadığı yere almaya gitti. Tabi düzenleme açısından daha böyle bir görsellik yapayım derseniz, yani örneğin mod ayarlarını açabiliriz. Deneyelim bakalım nasıl bir takım yapacak. Şu strateji bölümünden yapalım. Bunu Lift First yapalım. Level First yapalım. Transfer Rapid bölümünden direkt Burası bu kısım kalsın. Ark olsun. Kalkış yapma diyorum. Çıkışım da aynı. Aynı olsun. Arkımda işte 5 olsun. Bakalım nasıl bir takım yolu yapacak arkadaşlar. Ama konumuz gereği yapmasını istediğimiz şeyi gerçekleştirir aslına bakarsanız. Gerisi artık takım yolunu daha böyle iyi bir şekilde yapmasını sağlamak. Burası da artık sizin tecrübenize kalıyor. Yes, ayar deneyim. İşte daha böyle sağlıklı takım yolu oluşturuyor. İşte arka açısını biraz daha ayarlarsam daha hoş takım yolu oluşturacaktır. Örneğin 30 değil 20 olsun. Bakalım nasıl bir takım yolu oluşturacak. Bu komut özellikle büyük böyle bir çeliklerde işte kalan talaşı görerek çalışmak takım yolunu daha bir özenli çalıştırır. Yani fazla takım gezmez, fazla yüzeylerde gezmez. Sadece talaşın kaldığı yerlerde gezer. Size hem zamandan tasarruf etmenizi sağlar hem de ürününüzü, parçanızı, işte böyle karmaşık parçalarınızı daha böyle net, profesyonel bir işçilik yapmanızı sağlar. Bu tarz videoları izlemek için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.